Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Remzi Güldağı, Konya Bozkır Sorkun Köyü'nden. Herkese iyi günler. Umarım beğenirsiniz. Şöyle bir video çekeyim dedim. Balkondayım arkadaşlar şu anda. Akşam oldu. Köyümüzü bir tanıtalım dedik. Kızılçal Mahallesi arkadaşlar buraya. Tekrardan şöyle bir daha çekelim. Manzara böyle arkadaşlar. Maşallah maşallah. Sağ karşı aşağı Sorkun. Orta Mahalle, Çolaklar Mahallesi. Torunlar gelmiş. Bir de evde torunları çekelim arkadaşlar. Vay Yusuf. Eve bir girelim de. Selamünaleyküm. Maşallah maşallah.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz?
Şunlara bakıyoruz.
Torunlar. O maşallah. Dede.
Kardeşle bak kardeş. Ay yok o elimden kaçırıyor.
Dede. Anam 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 her birinin eline birer telefon.
Ne?
Dede.
Gel bir dedeye bir bak. Ramazan dedeye bir bak.
Dede seni. Dede. O çocuğu çekmedim ya.
Hı hı.
Onu onu koy gel de. Ne yaptınız, değil misiniz?
İyi işte ya bunlara bak.
Dede, anam, anam.
Ağlama ağlama kuzum.
Yusuf gel bakalım sen ne yaptın?
Ya canlı dersi, canlı dersi var onun.
Saat kaçta?
Şimdi başladı herhalde.
Canlı ders mi yapacaksınız?
Hı hı.
İyi bakalım. Hilal! Hilal! Hilal pas vermiyor arkadaşlar bak. Gel bakayım dede. Torunlar gelmiş arkadaşlar. Torunlar başka ya.
Usta!
Heh.
Ne, sen ne yaptın?
İyi işte çocuğu götüreyim de.
Ee?
Annesi baksın bir küçük ağlıyor.
Ver çocuk annesine hadi ya.
Şimdi bununla oyna geçeyim. Benim telefon aldı oynarım.
Senin telefonla mı uğraştın? Otur bakayım, ne ettiniz be oğlum?
İşte Yusuf'la da aşağıdaydık, oyun oynadık.
Ya derste çalıştın mı?
Çalışıyor daha yeni başladı onun.
Ha, canlı ders mi var şu anda?
Hı hı. Matematik yok.
İyi.
Matematik miydi, fen miydi öyle bir şey.
Öyle mi ya?
Hı hı.
Ee, bakayım. Nereye gitti Yusuf?
O canlı dersinde herhalde.
Ne?
Canlı derse girdi o.
Ana.
Yardım edeyim ona bir de.
Ne?
Yardım edeyim gidip. Şimdi hemen gelin. Bir dakika.
Hadi bir yardım et bakayım. Arkadaşlar umarım beğenirsiniz.
Olmamış canlı ders onun.
Ne?
Onun canlı dersi açılmamış ya.
Ya?
Bitmiş olmuş herhalde.
Ne diyor ya?
Bilmem ki. O biliyordur şimdi.
Nerede o Yusuf?
Buçukta başladıydı. Altı olmuş saat.
Öyle. Maşallah benim torunum oynaşıyor ya. Gel dede bakayım. Dede. Hüseyin dayı geldi herhalde, kapıyı bırakın bakayım. Haydi Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Kim o? Kim o?
Kalın sağlıcakla. Abone olmayı unutmayın ha.